Merhaba. Ee, bugün arkadaşlar demek istemiyorum. <laughs> Arkadaşlar demek de. Sistemi değiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. <laughs> Yine diyorum. Bugün e, kollarımızı çalıştıracağız. E, aslında ben bugün bugünkü kol antrenmanımızı birlikte yapacağız. Öyle anlatayım ben size. Kolda, kolda e, pazu ve bisepslerimiz, e, trisepslerimiz önemli arkadaşlar. E, neden kollarımızı çalıştırmamız gerektiğini söylüyorum. Çirkin duruyor. Şimdi kollar e, çalışmadığı zaman, e, bu şekilde şey yapmadığı zaman kötü duruyor arkadaşlar. Hem denizde hem dışarıda gömlek giyerken, tişört giyerken gerçekten tişört bile yakışmıyor. O derece anlatayım ben size. Yani bu kollarımızı çalıştıracağız arkadaşlar. Ha, belimizi inceltmeye tabii ki çalışacağız. Korse falan takacağız artık. Bir şeyler yapacağız yani. Ee, en son eriyen kaslarımız bunlar. Yağlarımız bunlar. Çirkin duruyor arkadaşlar. Şimdi dışarıdan e, görünüşte güçlü bir kol gibi görünmesi çok farklı bir şey. E, şimdi birlikte e, kendimizi, kaslarımızı nasıl güçlü gösterebiliriz veya nasıl güçlendirebiliriz onu göreceğiz. Ben kickboksçu olduğum için bizde uzun kasa ihtiyaç var. Yani çok böyle bir kasa ihtiyacımız yok. Yük kaldırıp bindirmiyoruz biz arkadaşlar. O yüzden de e, bizim kaslarımız uzundur. Bizde kanat bile yasak. Hani kollarımızı birleştirelim diye kanat yapmamız bile yasak yani. O yüzden e, benim kaslarım uzundur ama güçlüdür arkadaşlar. Şimdi e, bu şekilde benimkiler de tam olarak e, oturmuş değil yani sonuçta. Ama siz e, kendiniz çalışarak daha güzel e, ve oturmuş bir vaziyete yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, oturduğumuz yerden de yapabiliriz bu şekilde. Bu şekilde indiriyoruz, kaldırıyoruz. Tam indirmeyin arkadaşlar. Böyle tam kitlemenize gerek yok. Yani biraz bırakın, bir mesafe olsun kaldırırken. Yani burada tam düz yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Tamam. Tam düz yaparak ee, şişe yapmayın. Biraz hafif bırakın. Kaldırın, indirin. Buna beş tane yaptıysak bunda da beş tane yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle elimizle de tutarak çalıştığını hissedebiliriz bunu. Çok gayet iyi. dört, beş. Güç verirken, e, güç harcarken nefes veriyoruz. E, bunu bildiğimiz için mesela böyle sayı sayarak da daha güzel olur. bir, iki, üç, dört, beş. Bunun gibi arkadaşlar. Ondan sonra tekrar diğer kola geçip dinlendirip tekrardan yapıyoruz. Setler halinde. bir, iki, üç, dört, beş gibilerinden bu şekilde pazu yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi benim söylemek istediğim, e, çok fazla, çok aşırı yaparsak bu sefer de kaslarda erimeye yol açacak. Erimeye yol açması hani boş boşuna çalışmış olacaksınız ve de güçlenmeyecek yani. Şimdi mesela bunları aldık arkadaşlar. Şimdi bunu düz biçimde de yapabiliyoruz bu şekilde. Her biçimde yaparsak çok daha iyi olur. Her kasımız ayrı ayrı lifler. Şimdi burada bir sürü lif var. Yani yüz elli, iki yüz, üç yüz tane lif var diyelim atıyorum. Her lifi ayrı ayrı çalıştırırız. O yüzden de değişik şeylerde bak. Bu, bu şekilde yapabilirsiniz. Gücünüze göre bu şekilde. Buna kelebek hareketi diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde düz bak. Düz geliyor. Bu şekilde. iki, üç, dört. Her hareket e, pazumuzu çalıştıracaktır. Şimdi bu hareket var mesela. Ha diyorlar ki pazu çalıştırıyor arkadaşlar bak. Ben buradan görüyorum bak, hissediyorum. Çalışıyor. Pazu çalışıyor yani bu şekilde de. Şimdi benim naçizane tavsiyem bütün kaslarınızı çalıştırın. Önce büyük kas gruplarını başlayın. Ondan sonra da küçük kas gruplarına geçin. Hemen birden şey yapmayın. Ağır yük kiloların altına girmenize gerek yok. Ben hissediyorum arkadaşlar, pazu çalışıyor. Şimdi pazuyu görelim. Hep mesela orta göbeği çalıştırdığımızda orta göbeği. Sağı solu üç yani bir, iki, üç yerden görünüyor. Şu tarafı bak, bu dış tarafı çalıştırıyor bu şekilde. Bu şekilde iç tarafı çalıştırıyor. Mesela bu şekilde de bu şekilde de ters tarafı, hani şu şekilde de şu iç tarafı çalıştırıyor. Yani şöyle yapabilirsiniz. Tamam. O yüzden ben hareketleri hani değişik tarzlarda yaparsanız, hafif kilolarda, çok ağır yüklerle değil yaparsanız çok daha güzel kolunuz güzellik veya görsel olarak daha güzel kazanacaktır. Şimdi bu harekete de gelelim. Çalıştırıyor arkadaşlar. Şu hareket bile çalıştırıyor. Çekme. Bak buradan çekiyor kol. Bak çekiyor, ben hissediyorum. Siz de kendiniz evde denerseniz buradan çalıştığını hissedeceksiniz. Ne kadar çok çalışırsa o kadar çok gelişecektir sonuçta kas. Ne kadar protein yerseniz, tabii karbonhidrat da, karbonhidrat size enerji verecek, protein de kaslarınız gelişmesini sağlayacak arkadaşlar. Benim yaptığım hareketler işte günlük olarak bu şekilde. Bunları yapıyorum.
Bu şekilde alıyorum. Bırakıyorum. Alıyorum. Bırakıyorum. Bu şekilde çalıştırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde her yönlü, yani değişik yönlerde çalıştırıyorum. Bunu siz de yapabilirsiniz. Şimdi gelelim trisepslerimize. Hani bisepslerimizi çalıştırdık, trisepslerimizi çalıştırdık. E şimdi bisepslerimizi çalıştırdık. Burada kötü görünecek. E ne yapacağız? Bunları da çalıştıracağız, değil mi? Bunları da nasıl çalıştıralım? Mesela bu şekilde yapabiliriz. Arkaya doğru. üç, dört, beş. En güzel hareket şudur mesela. Böyle kaldırıyoruz. Buradan bak çalıştığını hissedeceksiniz. bir, iki, üç, dört, beş. Bak buradan çalıştığınızı hissediyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar bu şekilde ben pazar pozisyonunda bu şekilde de tutuyorum bunları. Bu şekilde de çeviriyorum. Hani kaslarımı tek yönlü değil de her yönden çalıştırmaya gayret gösteriyorum ben. Bu şekilde her yönlü olarak çalıştırmaya gayret gösteriyorum. Daha ağır kilolara gireceğiz. Daha ağır kilolara girdikten sonra tabii setlerimizi düşüreceğiz. Mesela fazla yapmayacağız. bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, altı, altı, yedi, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, dokuz, on, on gibi arkadaşlar. Daha ağır yüklerle de bunu yapacağız. Bu şekilde tutsak bile, şu şekilde biraz daha kaldırsak olur arkadaşlar. Bir de şu omuz başlarımızı da çalıştıralım. Şu arkaları iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi arkadaşlar bu omuz kaslarını şuradaki kasları da çalıştırdık mı çok daha iyi olacaktır bunlar. Şimdi konuyu anladık galiba, değil mi? Mutlaka kollarımızın şekilli durması için arkadaşlar ee, bu kaslarımızı çalıştıracağız. Şimdi atıyorum bir normal bir işte çalışan, mesela her zamanki bir rutin hareket, mesela bir e, ne bileyim Şeyde, halde çalışan veya inşaatta çalışan birisi hep aynı kas grupları çalıştığı için farklı kas gruplarına yönelemez arkadaşlar. Atıyorum benim oğlan on kilometre yüzüyor. E biz yüzebilir miyiz? Yüzemeyiz. Neden? Onun farklı kas grupları çalıştırıyor. O yüzden de mecburen bu hareketleri yapmak zorundayız. Yoksa e, görsel olarak kötü duracaktır. Çalışmayan kaslarımız olacaktır. Mesela şu kaslarımız gerçekten de pazusuz kas, pazusu, pazu olmayan kol çok kötü duruyor arkadaşlar. O yüzden de pazu kaslarımızı, göğüs kaslarımızı, karın kaslarımızı, yani ayrı ayrı bütün kaslarımızı elimizden geldiği müddetçe çalıştıralım arkadaşlar. Anlaşılmayan bir konu yok herhalde. Bu şekilde de çalıştırıyoruz arkadaşlar. Trisepslerimizi de çalıştırıyoruz. Hem böyle yaptığımız zaman zaten trisepslerimiz de doğal olarak çalışacaktır. Tamam. Bu şekilde alırız. Yaparız arkadaşlar. Zamanla şey yapıp oturacaktır arkadaşlar. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Görüşürüz.